Koleksiyon Paratoneri sunar.
Paratoner'e hoş geldiniz efendim. Önümüzdeki yarım saat boyunca gündemdeki gelişmeleri aktarıyor olacağız. Tabii ki Rusya'nın Ukrayna'yı işgale başlamasının ardından piyasalarda oldukça yoğun bir haber akışı var diyelim ve öncelikle günün öne çıkan başlıklarını size aktaralım. E P D K elektrikte yapılan yüzde onluk K D V indirimiyle mesken abonelerinin günlük sekiz kilowatt saate kadar tüketim miktarı için nihai fiyat bir Mart itibariyle kilowatt saat başına bir lira yirmi altı kuruş, bu limitin üstündeki tüketim içinse bir lira seksen dokuz kuruş olacak. <clears throat> Öte yandan doğalgazda Mart ayında mesken ve sanayi aboneleri için geçerli tarife sabit kaldı. Elektrik üretim amaçlı tarifeye yüzde on sekiz nokta üç zam yapıldı. İstanbul Sanayi Odası Şubat ayına ilişkin imalat satın alma yöneticileri endeksini açıkladı. Buna göre endeks Şubat'ta elli nokta dört değerini aldı. Ocak ayında endeks elli buçuk olarak kaydedilmişti. Gerçekleşen düzey dokuz ayın en düşük rakamına işaret etti. Endekste ellinin üzeri seviyeler büyüme, altı ise daralma sinyali olarak değerlendiriliyor. İ S O'nun yayınladığı açıklamaya göre üretim hacimleri doğalgaz ve elektrik kesintilerinden etkilendi. Üretim üst üste üçüncü ay ivme kaybetti ve yavaşlama Ocak ayına göre daha belirgin oldu. Amerikan Başkanı Joe Biden, Rusya-Ukrayna savaşı konusunda Kanada, Japonya, Avrupa ve NATO liderleriyle bir görüşme gerçekleştirdi. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Başkan Biden, bugün ortaklarımız ve müttefiklerimizle Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik geç-, gerek, gerekçesiz saldırısını görüştüğü ifadesi kullanıldı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Rusya ile yapılan müzakerelerde henüz Ukrayna'nın istediği sonucun çıkmadığını söyledi. Rusya ile Ukrayna heyetlerinin müzakereleri esnasında aynı anda Ukrayna'nın bombalandığına dikkat çeken Zelenski, müzakereler konusunda henüz bizim istediğimiz bir sonuç yok. Rusya kendi pozisyonunu açıkladı, savaşı bitirmek için bizden karşı maddeler duydular, bazı sinyaller aldık dedi. Başkent Kiev'e sadece bir gün içinde üç roket saldırısı düzenlendiğini söyleyen Zelenski, Rus sabotaj güçlerinin şehrin elektriğini kesmeyi planladığını belirtti. J P Morgan C E O'su Jamie Dimon, Bloomberg'e verdiği söyleşide SWIFT yasağının Rusya ile iş yapmayı engellemediğini, SWIFT'in etrafından dolanabilecek araçlar olduğunu belirtti. Dimon'a göre Rus bankaları SWIFT mesaj sisteminden çıkarma istemeyen sonuçlara yol açabilir. J P Morgan'dan yapılan açıklamada ise Dimon'un kastının sistemin etrafından dolanabilecek kötü aktörler olduğu vurgulandı. Fiyatlamalara bir bakalım. BIST yüz endeksinde yüzde bir nokta yetmiş ikilik birim var. bin dokuz yüz yetmiş dokuz seviyesindeyiz. on üç seksen dokuz dolar T L'de şu anda seviye <coughs> Euro T L on beş elli dokuz, sepet kur on dört yetmiş dört ve gram altın sekiz yüz elli iki seviyesinde.
Dolar endeksi doksan altı altmış yedide, Euro dolar bir on iki, Pound dolar bir otuz dört, dolar yen yüz on dört doksan beş ve dolar İsviçre frangı doksan birde. Dow Jones şu anda vadelilerde otuz üç bin dokuz yüz doksan dokuzda sıfır otuz yedilik artıda, S and P beş yüz dört bin üç yüz seksen yedide sıfır kırk dokuzluk artı ve Nasdaq'ta on dört bin iki yüz yetmiş sekizde sıfır kırk birlik artıyla. Çin, Asya borsalarına baktığımız zaman Çin'de, Japonya'da ve Hong Kong'da şu anda artıdayız. Çin, Şangay'da sıfır yetmiş yedilik artı üç bin dört yüz seksen sekiz seviyesi şu anda seviyemiz. Japonya Nikkei yirmi altı bin sekiz yüz seksen dört, yüzde birin üzerinde prim var ve Hong Kong Hang Seng'de de sıfır kırk yedilik bir prim görüyoruz yirmi iki bin sekiz yüz on dokuz seviyesini. Avrupa borsalarında da Almanya hariç pozitif bir hava hakim. Euro Stoxx bir otuz sekizlik bir prim üç bin dokuz yüz on beş seviye. Almanya DAX on dört bin dört yüz on iki, sıfır otuz altılık bir düşüş var orada. Fransa C A C altı bin altı yüz kırk bir, bir on sekizlik primle. İngiltere F T S E yedi bin dört yüz altmış ikide yüzde bir sıfır sekizlik prim ve İspanya İbex sekiz bin dört yüz yetmiş dörtte yüzde bir sıfır dörtlük primle. Amerikan iki yıllıklarda bir kırk altıdayız şu anda, on yıllık bir seksen beşte ve otuz yıllık iki on dokuz seviyesinde. Ons altın bin dokuz yüz dokuzda, Brent petrol yüz dolara yaklaşıyor, doksan dokuz dolar otuz beş sente ve ham petrol doksan altı dolar kırk yedi sente. Bitcoin kırk üç bin beş yüz yirmi beşte yüzde dört yirmi ikilik prim var. Bitcoin T L altı yüz bir bine geldi yüzde dörtlük primle ve Ethereum'da iki bin dokuz yüz yirmi sekize geldi yüzde üç altmış ikilik primle diyelim ve buradan da haberleri aktarmaya devam edelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada elektrikte yeni tarifeyi açıkladı. Tarımsal sulama ve meskende elektriğin tarifesi yüzde on sekizden sekize düşürüldü. Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili Türkiye'nin etkin bir biçimde diplomasi kanallarını kullandığını belirten Erdoğan, her iki ülkeye de arabuluculuk teklifinde bulunduklarını söyledi.
Her ikisini de dost olarak gördüğümüz Ukrayna ve Rusya'ya aralarındaki sorunları diyalog yoluyla çözmeleri çağrısında bulunduk. Bu telkini yaptık ve bu konuda arabuluculuk teklifi dahil gösterdiğimiz samimi gayretin şahidi bizzat Ukrayna ve Rusya liderleridir. Yine bu süreçte barış ve istikrarın temini için çok yönlü diplomatik girişimlerimizi kesintisiz sürdürdük, sürdürüyoruz. NATO Liderler Zirvesi başta olmak üzere her platformda ülkemizin bu meseleye bakışını ifade etmeye devam ediyoruz.
Rusya'nın Ukrayna topraklarına yönelik saldırısını kabul edilemez görüyor, Ukrayna yönetiminin ve halkının verdiği mücadeleyi takdir ediyoruz. Kendi milli çıkarlarımızdan elbette ödün vermeyeceğiz. Ama bölgesel ve küresel dengeleri de ihmal etmeyeceğiz. Bunun için ne Ukrayna'dan ne Rusya'dan vazgeçmeyeceğimizi söylüyoruz. Başlattığımız ekonomik dönüşümün kur ve enflasyon üzerinde yol açtığı olumsuz etkilere rağmen yatırım, üretim, istihdam, ihracat ve cari fazla üzerine bina ettiğimiz kendi modelimizi başarıyla uyguluyoruz. Açıklanan veriler ekonomi programımızın hamdolsun başarıyla yürüdüğüne işaret ediyor. Geçtiğimiz yılın son çeyreğini yüzde dokuz virgül birlik ve yılın tamamını yüzde on birlik bir büyümeyle kapattık. Böylece G yirmi, O E C D ve Avrupa Birliği üyeleri arasında en yüksek büyüme oranını elde eden ülke biz olduk. Yaz aylarıyla birlikte milletimizi günlük hayatında sıkıntıya sokan enflasyon sorununu da önemli ölçüde kontrol altına almış olacağız. Elektrik tarifelerindeki yeni düzenlemeyi de bugün netleştirdik. Meskenler ile tarımsal sulamada kullanılan elektriğin K D V'si yüzde on sekizden yüzde sekize düşürülmüştür. Ayrıca meskenlerdeki düşük tarife sınırı da günlük sekiz kilovat saate, aylık iki yüz kırk kilovat saate yükseltilmiştir. Böylece tüketimine göre faturalarda net yüzde sekiz ile yüzde on dört oranında bir indirim sağlanmış olmaktadır. Bir başka ifadeyle mesken abonelerinin yıllık yedi milyar lira daha az fatura ödemesi temin edilmektedir. Kademe uygulamasını ticarethane statüsündeki aboneleri de kapsayacak şekilde genişletiyoruz. Ticarethane statüsündeki elektrik abonelerinin günlük otuz kilovat saate, aylık dokuz yüz kilovat saate kadar tüketimi olan ilk dilimine yüzde yirmi beş indirim uygulanacaktır.
Piyasalar savaş riskleriyle çalkantı yaşarken gözler diğer yandan Fed stratejilerinde. Cuma günü kongrede konuşma yapacak olan Fed Başkanı Jerome Powell'dan faiz artırımına dair sinyallerin güçlenmesi bekleniyor.
Piyasalar F E D Başkanı Jerome Powell'ın Türkiye saatiyle on sekizde kongrede yapacağı konuşmaya gözlerini çevirirken, Powell'ın diğer F E D yetkilileriyle benzer söylemde bulunarak Mart ayı için faiz artışı sinyali vermesi bekleniyor.
Including travel and hospitality. The overall rebound in household spending is due in part to federal stimulus payments And expanded unemployment benefits,
Artan enflasyon oranları, pandemide belirsizliğin hala etkisini göstermesi ve Rusya-Ukrayna savaşının hem jeopolitik hem de ekonomik etkileriyle birlikte piyasalar F E D'den daha yumuşak bir geçiş süreci beklentisinde. F E D politika yapıcıları ise faiz artışını desteklerken bir üye ekonomik verilere bağlı olarak elli baz puan artış bekliyor. Yatırımcılar da on beş on altı Mart tarihinde gerçekleşecek F E D toplantısında yirmi beş baz puanlık faiz artışını fiyatlıyor.
Rusya'nın Ukrayna'ya askeri harekatının ilk etkileri başta otomotiv ve turizm olmak üzere çeşitli sektörlerde hissedilmeye başladı.
Rusya'nın Ukrayna'ya askeri harekatının ve hayata geçirilen Rusya'ya yönelik yaptırımların etkileri başta emtia piyasası olmak üzere reel ekonomide görülmeye başladı. Küresel anlamda zaten yüksek enflasyona mücadele eden ekonomilere son gelişmelerin etkilerinin nasıl olacağı önemli gündem maddesi haline geldi. Çatışma halindeki her iki ülkenin dünyanın önemli buğday, arpa ve mısır ihracatçısı olması, ayrıca paladyum, nikel, alüminyum, gübre ve gübre üretiminde kullanılan kimyasalların önemli tedarikçileri olmaları emtia fiyatlarını da yükseltiyor. Buğday piyasasının yaklaşık yüzde otuzunu bu iki ülke elinde tutuyor. Uluslararası piyasada geçen hafta buğday fiyatı dokuz nokta altmış dolarla son on üç buçuk yılın zirvesine çıkarken Brent petrol yüz doların üzerini görerek Eylül iki bin on dörtten beri en yüksek seviyeye ulaştı. Rusya, dünyanın önemli petrol ihracatçıları arasında yer alıyor. Doğalgaz fiyatları geçen hafta yüzde bir nokta iki, nikel yüzde iki, paladyum yüzde bir nokta altı, mısır yüzde sıfır nokta dört arttı. Öte yandan Türkiye'de gıda güvenliğini sağlamak için harekete geçti. Tarım ve Orman Bakanlığı'yla ilk aşamada arz güvenliğini sağlamak üzere zeytinyağı, mercimek ve fasulye ihracatına kısıtlama getirdi. Bununla birlikte Rusya'nın SWIFT sisteminden çıkarılması nedeniyle ihracatçılarda tahsilat endişeleri gündeme gelirken, yaptırımlar ve savaş nedeniyle Rusya ve Ukrayna'dan turizme yönelik iptallerin gelmeye başlaması bu alanda da endişeye yol açtı. Ticaret Bakanlığı ise ihracatta yaşanan sorunların çözümü için tüm sektörlerin temsilcileriyle bir araya gelerek kriz masası kurdu. Uluslararası Nakliyeciler Derneği de tırların karşılaştığı sorunları çözmeye yönelik bir kriz masası oluşturdu. İlk aşamada Rusya, Ukrayna ve Belarus'a taşımalar durduruldu.
Ve şimdi de karşımızda Kudret Ayyıldır olacak ve piyasalardaki gelişmeleri kendisiyle değerlendireceğiz. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Melis Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi e, bakıyoruz piyasalara. E, aslında dün önemli bir gündü. Çünkü yaptırımların hafta sonu gelmesinin ardından piyasaların bunu nasıl karşılayacağını e, tabii ki bekliyorduk merakla. Aslında e, bazı yorumcular da kara bir gün olabileceğine yönelik de yorumlar yapıyordu ama gördük ki panik havası durmuş gibi. E, vadelilerde artıdayız, Asya'da artıdayız, e, Avrupa'da baktık biraz önce ama Almanya dışında e, artıdayız. E, neye bağlıyorsunuz siz bu durumu?
Tabii biz, e, son dönemde özellikle global taraftaki gelişmelere, e, bağlı kalsak da iç taraftaki oranlamalardan dolayı biraz daha bu etkiyi sınırlı görmekteyiz. Bunu daha önce de yayınlarımızda aktarmıştık. Özellikle yabancı oranının yüzde kırkının altına sarktığı bir ortamda Fed dahil olmak şartıyla global gelişmeler, e, bizi, e, globalle kıyasladığımızda e, sarsma düzeyini biraz daha, yani şiddetini biraz daha azaltabiliyor. E, bu sebeple de fiyatlama reaksiyonlarında özellikle bizim bu noktada biraz daha ayrışmamız ya da, e, negatif tarafta fiyatlama reaksiyonlarını biraz daha sınırlı, e, gerçekleştiriyor olmamızın arka planında bu olduğunu söylemekte fayda var. Tabii, e, globalde olumsuz bir hava olduğu zaman bizim de bundan ister istemez etkilenmemizin de şaşırtıcı olmadığını da göz ardı etmek lazım. E, orta uzun vadeli konjonktürde de bu tür aşağı yönlü hareketler ister istemez, e, yerli tarafta da bir alım fırsatı olarak da değerlendirilmektedir diyebiliriz.
Evet, peki şimdi dolar endeksinde de geri çekilme var. Biraz önce ekrandaydı. Ee, onu nereye bağlayalım?
Şimdi genel çerçevede dolar endeksinde zaten belirli ölçülerde bir yukarı yönlü reaksiyonlar söz konusuydu. Hem bu noktada jeopolitik risk temasıyla birlikte dolarda bir yukarı yönlü reaksiyon izledik ama bir yandan da özellikle popülaritesini kaybetse de hala gündemimizde yer alan bir Fed gelişmesinin olduğunu da unutmayalım. Hatırlarsak enflasyon verisi geldikten sonra Fed'den elli baz puanlık faiz artışı beklentisi içerisinde olan bir tahmin söz konusu. Bunu, e, C M E Fed Watch'ta, yani vadeli taraftaki tahminlerde çok net bir şekilde görmüştük. Ama daha sonraki süreçte işin, e, normalleşmesi ve bin dokuz yüz doksan dörtteki elli baz puanlık faiz artışı benzerinin oluşmayacağı düşüncesi ister istemez burada algının biraz daha normalleşmesine olanak tanıdı. Akabinde Avrupa Merkez Bankası özellikle son süreçte, e, mevcut, e, görüntüsünden biraz daha ayrışan bir görüntü izledi ki dolar endeksi euro para biriminin ağırlığı olduğu bir, e, endeks olarak, e, dikkat çekiyor. E, bu sebeple de bu gelişmeleri de dikkate aldığımız zaman da endeks tarafındaki agresif yukarı yönlü hareketler sınırlı kaldı. Hala yükseliş eğilimi devam ediyor ama bu yükseliş eğiliminde biraz daha sakinleşmenin söz konusu olduğunu da söylemekte fayda var.
Peki bizim içeride baktığımız zaman e, BIST yüzde de primliyiz yine. E, oradaki beklentiniz nedir? Öne çıkacak endeksler desek neleri vurgularsınız?
Şimdi geçtiğimiz hafta özellikle endeksin bin dokuz yüz bölgelerinde bir dip yapıp yapmayacağı incelenmişti ve daha sonra da bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz yirmi beş ana destek bölgesinde vereceği reaksiyonlar takip edildi. Nitekim baktığımız zaman da bin sekiz yüz otuzu dip kabul etti ve yukarı yönlü reaksiyonlarına devam ederken şu anda güncel olarak bin dokuz yüz seksen yedi seviyesinde seyrini sürdürmekte. Sizinle yapmış olduğumuz yayınlarda özellikle seksen dokuz ve yüz kırk dört periyotluk üstel hareketli ortalamaları va-, paylaşmıştık ki bu ortalamalar bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz yetmiş beş seviyelerinde şu an güncel ve bin dokuz yüz yetmiş beş seviyesi kısa vadeli takip etmemiz gereken önemli bir destek noktası ve şu anda bu bölgenin üzerinde ve primli olarak hareketlerine devam ediyor. Son dönemlerde yukarıda iki bin altmış beş ve iki bin yüz beş bölgelerini bir türlü aşamıyordu. İşte bu sebeple de yukarı yönlü hareketlerde tekrardan bu bölgeye doğru bir reaksiyon ihtimali üzerinde durabiliriz. bin dokuz yüz yetmiş beş üzerinde kalabilirse ve, e, yukarıda özellikle iki bin yüz beşe yaklaştıkça burada vereceği reaksiyon orta dönemli görüntü anlamında önemli ama şu an için kısa vadeli olarak bakacak olursak bin dokuz yüz yetmiş beş üzerinde BIST yüz tarafında iki bin beşlere doğru bir hareketlenme ihtimali olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Peki şimdi e, bu Rusya kriziyle ilgili ana maddeler üzerinden biraz gidersek ki yaptırımlarda biliyorsunuz e, Swift'ten çıkarılıp çıkarılmayacağı önemli bir e, gündem maddesiydi ve hafta sonu e, çıkarıldı. Bunun etkileriyle ilgili ne vur-, neyi vurgulamak lazım? Çünkü bazı yorumlar var. Biz de bültenimizin başında aktarmıştık. Çok da etkili olmayacağı yönünde, hatta yorumu yapan J P Morgan C E O'su ve e, istenmeyen sonuçlara yol açabilir diyor ve iş, iş yapmayı engellemez diyor J P Morgan C E O'su ve etrafından dolanılabilecek araçlar olduğunu söylüyor. Ne dersiniz sizce, nasıl etkileri olur Swift'ten çıkmasının? E, öncelikle Rus ekonomisine, ardından da isterseniz Türkiye'ye etkilerini biraz değerlendirelim.
Tabii bu süreçte özellikle, e, bu tür SWIFT yasağının gelmesiyle birlikte kripto para tarafındaki fiyatlama reaksiyonlarına da dikkat çekmek gerekiyor. Özellikle bu tür yaptırımların ki biraz önce siz de bahsettiğiniz arka kapıdan dolanarak böyle bir süreç oluşturabilme beklentileri ister istemez o taraftaki fiyatlama reaksiyonlarını değiştirdi. Tabii SWIFT'te böyle bir, e, yasağın gelmesi ister istemez sadece Rusya değil, Rusya ile iş yapan kişilerin de, e, bu noktada etkilenmesine olanak tanıyor. Yani normal şartlarda standart bir ticaretin, e, farklı yollarda giderilmesine yönelik bir görüntü ister istemez, e, soru işareti olarak gündemimizde meşgul ediyor. E, Türkiye tarafında da özellikle bu dönemde gerek, e, Mevcut ithalat ihracat dengesi, gerekse özellikle yaz döneminde turizm sektörüne olası etkileri dikkatli takip edeceğimiz gelişmeler olarak karşımıza çıkıyor. Yani özetle baktığımız zaman da ister istemez Swift'le birlikte, e, burada tahsilat problemi yaşanılabiliyor. E, bu noktada acaba farklı yollardan kasıt sadece kripto para mı ya da başka nasıl bir, e, süreç oluşturulacak? Bu da, e, yeni dönemde dikkatli takip edecek gelişmeler arasında yerini alıyor. Ama normal bir ticaret, e, sürecindeki bu tür, e, farklılıklar ister istemez algıda bozulmalara sebebiyet verecektir. Burada tabii ki oranlamalar önemli olacaktır. Yani ne kadarlık bir bozulma olacak? Bu hususu takip ediyor olacağız ve özellikle Rusya ile en fazla, e, ticaret ilişkisinde olan ve oradan gelecek beklentilerle cari fazla görüntüsünde önemli bir beklenti içerisine giren Türkiye tarafı da bu süreci yakinen takip ediyor olacak. Çünkü bu savaş sürecinin uzaması ister istemez ki, e, rezervasyonların da iptal edildiğine ilişkin haberler de geliyor. Bizim turizm sektörü üzerinde olumsuz bir etki yaratacaktır. Zaten, e, Türkiye Covid sebebiyle pandemi başından itibaren turizm, e, tarafında önemli problemler yaşamıştı. Bu yıl gerçekten iyi bir, e, performans oluşturabilme beklentisi söz konusuydu. Ama bir yandan da bu savaşın işin içine giriyor olması biraz soru işaretlerini de burada oluşturmuş oldu.
Evet, e, peki şunu da sorayım ben size. Şimdi Rusya'dan da karşı yaptırım geldi. Onlar e, tüm Rus vatandaşlarının yurt dışına döviz çıkarmasını e, yasakladılar. E, aynı zamanda da bankalardan dış borç alımı da yasaklar arasına dahil edildi. E, ve yasakların Rus devlet tahviline uygulanıp uygulanmayacağı henüz net değil. Aynı zamanda Putin e, hava sahasını Rusya'ya kapatanlara e, mütekabiliyet çerçevesinde Rusya'ya hava sahasını kapatmış oldu. E, bu gelişmeler peki sizce nasıl etki yapar?
Tabii burada Rusya, Rusya'ya karşı yapılan yaptırımlara karşın bir strateji belirlemek durumunda mecburen. Çünkü işin ekonomik boyutu ve ülkenin, e, mevcut süreçteki, e, görüntüsünün bozulmaması adına bu çok da dikkat edilmesi gereken bir husus ki Merkez Bankası'nın burada faiz artışı görüntüsü de bir noktada bunu çok net bir şekilde görmemize imkan tanıyor. E, tabii burada Merkez Bankası'nın varlıklarının dondurulmasına ilişkin karar ister istemez işin rezerv tarafında da oldukça problem yaratan bir görüntü oluşturdu. Burada da Rusya özellikle bu süreci atlatabilmek adına işin rezerv tarafında, e, mevcut süreci kendi iç dinamiklerinde oluşturmaya çalışıyor.
E, tabii bu, e, ne kadar daha sürdürülebilir? Bunu çok net bir şekilde incelemekte fayda var. Yani bunun sürdürülebilirliği çok iyi, net bir şekilde olmayacaktır. E, bu süreçleri bu, e, mevcut savaş sürecinin ne kadar daha devam edebileceği, burada bir diyalog yolunun, e, kesilip kesilmeyeceği süreci de yeni dönemde dikkatle takip edilecektir. Ama, e, bu SWIFT yasayla birlikte ve Merkez Bankası üzerindeki yaptırımlarla birlikte oldukça zorlu bir dönemden geçilebileceğini söylemekte fayda var.
Evet, e, şimdi burada tabii bir konu da aslında süremizin sonuna doğru geliyoruz ama son bir dakikamız, çok kısa isterseniz bunun e, bu tarım üzerindeki etkisine de bir değinelim ve orada yaratabileceği risklerden kısaca bir dakikalık süremizde bahsedelim.
Kesinlikle en fazla etkilenen sektörlerden birisi de ister istemez tarım emtia ürünleri. Burada tarım tarafında da, e, son dönemlerde özellikle yukarı yönlü reaksiyonlar çok net bir şekilde izlemiştik. Gıda tarafında bunu net bir şekilde görmüş olduk. Bu da yeni dönem üzerinde fiyatlama reaksiyonlarında baskılayıcı unsurlarına devam edecektir. E, tabii ki hem iş ilişkisi içerisinde olan ülkelerin bu noktada tarım ürünlerini temin etme ve bu noktada e, mevcut fiyat üzerindeki baskısı, e, ister istemez maliyetler üzerinde de oldukça artı şeklinde görülecek bir, e, süreç izlenecektir diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Kudret Ayyıldır yayınımıza katıldığınız için diyelim. Haftaya yeniden görüşmek üzere Kudret Ayyıldır'la ve yarın yine Paratoner'de saat on birde Ekotürk'teyiz efendim. Görüşmek üzere.
Koleksiyon Paratoneri sundu.